Merhabalar. Önceki çektiğim videolarda sulu boya ile birkaç tüyo paylaşmıştım. Şimdi aşamalı olarak yaparsak daha iyi anlaşılır. İlk boyayacağım resmimi sulu boya kağıdına çiziyoruz. Çizdiğim resmin yüzeyini hafif şekilde sulandırıyoruz. Boyamızı da sulandırıp en açık tonunu yüzeye sürüyoruz. Sonra kademeli olarak açıktan koyuya renklerimizi üst üste sürüyoruz. Fakat üst üste sürerken biraz kurumasını bekliyoruz. Yoksa boya canlılığını kaybedebilir, boyanın çamurlaşmasını sağlayabilir. Buradaki aşamalarda da görüyoruz renklerin ne kadar canlı oluşunu ve her aşamadaki detayların ortaya çıkışını. Detaylara girerken fırçaların önemi de büyüktür. Fırçaları kullandıkça detayları yapmak çok daha kolay olacaktır. Burada kolay yöntemlerle başlayarak gittikçe zorlaşan yöntemleri ilerleyen videolarda da göstereceğim. Şimdilik bu kolay teknikleri sizi geliştirmek için yeterli olacaktır. Diğer videolar için takipte kalmayı unutmayın. İyi çizimler.